Merhaba, selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz artık kışlıklar yapmaya başladık. Şimdi de salça yapıyoruz bugün de. Domates salçası. Bugün ben çok fazla değil. Elimde biraz domatesim kalmıştı. Onu değerlendirmek için salça yapayım dedim. 1 kilo yağ biberiyle ortalama 6-7 kiloya yakın domatesim vardı. İkisinden salça yapacağım. Önce hepsini güzelce yıkadım. Yıkadıktan sonra doğradım. Elma dilimi gibi doğradım. Sonra biraz pişirdim. Çektim. Şimdi içine tuz attım. Kaynatıyorum. Biraz kalınlaştıktan sonra ben bunu güneşte kurutacağım. Yani daha lezzetli oluyor. Güneşin tadını, kokusunu alsın istiyorum. Tamamen yani ateşte kalınlaştırmayacağım. Az daha suyunu çektikten sonra ben bunu güneşe sereceğim. Güneşte 2 gün 3 gün karıştırarak kurutacağım. Her aşamasını tek tek çekeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi domateslerimi tepsilere serdim. Böyle kurutuyorum. Böyle.